Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Zor bir akşamdı Galatasaray açısından baktığımızda ama futbol sonucu endeksli bir oyun. Sonuç aldığınız vakit e, ortaya çıkan eleştirilerin de dozajı e, daha aşağıda kalıyor. Yani e, çok fazla eleştiri almıyorsunuz ama bence eleştiriye açık bir e, oyun ortaya koydu Galatasaray. Gerçekten beklentinin çok altındaydı ve kötü futbol oynadı. E, zaman zaman rakibe mahkum oynadı. Bu kabul edilebilir nitelikte bir e, görüntü olmadı. Elbette ki bunun değişmesi lazım. Rövanş maçında bu değişecektir. Şimdi sizlere bahsetmek istediğim pek çok konu var. Onlardan bir tanesi tabii Galatasaray'la ilgili transfer gelişmeleri ve sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım ama onlardan bir tanesi, yani bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi Beşiktaş'ın bu akşam oynayacağı karşılaşma zor bir maç. Dinamo Kiev her ne kadar çok uzun otobüs yolculukları sonrasında Avrupa maçlarına gelip Bükreş'te, yani Romanya'da oynuyor olsa da e, biliyorsunuz hava sahası kapalı Ukrayna'da savaştan dolayı. E, iyi bir takım ve taktisye, taktik açıdan baktığımızda e, Lucescu'nun çok daha üst düzey bir taktisyen olduğunu, e, yani nasıl e, rakibi gafil avlayabileceğini çok iyi e, bildiğini ve rakip takım analizi konusunda çok başarılı olduğunu biliyorum. O bakımdan Beşiktaş adına e, zor bir karşılaşma. Ben Fenerbahçe adına da Twente maçının zor olacağını düşünüyorum. Yine Genk'te oynayacak e, Adana Demirspor. Adana Demirspor her ne kadar önceki turlarda çok başarılı bir performans sergilese de Genk geçen sezonu Premier, daha doğrusu Belçika Ligi'nde normal sezonu lider bitiren bir takımdı. Kolay olmayacak elbette ki ama takımların e, bu noktada ülke puanı açısından galibiyet elde etmesi, en azından mağlup olmadan maçlardan ayrılması büyük bir önem arz ediyor. Beşiktaş transferde bir sağ stoper alacak. Bunun için çalışmaları devam ediyor ama e, bu Sergio Ramos olmayacak. Çünkü Sergio Ramos'la ilgili e, Beşiktaş'ın e, bir kararı var. Beklentisini öğrendikten sonra e, masadan kalktıklarını deklare ettiler. E, şu an itibariyle e, Sergio Ramos'a Arabistan'dan gelen teklifler de e, işler e, durumda değil. Çünkü e, Sergio Ramos oraya gitmek istemiyor. Ramos'la ilgili olarak daha önceki yayınlarımda söylediğim gerçeği altını bir kez daha çizerek e, gerçeği size e, aktarmak istiyorum. Ramos için Türkiye olacaksa eğer e, tek seçenek Galatasaray. Bunun nedenlerini anlatmıştım sizlere. Yeri geldiğinde bir kez daha anlatırım. E, bu arada Fenerbahçe'de Livakovic'i getiriyor. Kaleci Livakovic Hırvat milli takımında başarılı bir Dünya Kupası yaşadı ama Livakovic yirmi sekiz yaşında bir e, futbolcu ve ilk kez ülkesinin dışında bir takımda oynayacak. Bu bir handikap. Daha önce Sevilla onu, onun transferiyle ilgili bir çalışma yaptı. Manchester United ikinci kaleci olarak düşündü. Birinci kaleci değildi ama ikinci kaleci olarak düşündü. Ama buna rağmen e, bu transferleri gerçekleştirmediler. E, şimdi Fenerbahçe bu transferi gerçekleştirdi. Altay'dan daha yetenekli bir kaleci midir? Ben bu konuda emin değilim. E, Fenerbahçe'ye kazandıracaklarını hep birlikte göreceğiz. E, kötü bir kaleci olmadığı kesin ama e, ne ölçüde maç kurtaran ya da işte Muslera etkisi yaratabilecek bir kaleci, bu kocaman bir soru işareti bence. Altay Bayındır'ın da bu arada Manchester United'e gideceğinden e, bahsediliyor ki Altay Bayındır gerçekten e, bence e, birebir pozisyonlarda çok başarılı bir kaleci. Orada her ne kadar ikinci kaleci pozisyonunda olacak olsa da forma rekabeti içerisinde e, bir fırsat bulduğunda Onana'yı geçerse eğer, şu anda United'da birinci kaleci pozisyonunda olan Onana'yı biliyorsunuz Inter'den transfer edildi. Onana'yı geçerse eğer e, Altay Bayındır Manchester United'da, bunu sürpriz olarak kabul etmemek lazım.
Dünkü maça gelecek olursak Galatasaray istediği oyunu ortaya koyamadı ama üç ikilik skor bence büyük ölçüde turu garantilemesini sağladı Galatasaray'ın. Elbette ki suni çimden, elbette ki hava değişiminden bahsedilebilir. Bunlar bir gerekçe olarak ortaya konabilir ama ben hiçbir gerekçeye sığınılmaması gerektiği kanaatindeyim. Galatasaray'ın her şeyden önce orta sahadaki boşluğu, top yapmak, yani hızlı hücum ve sürekli hücum yapma anlayışı çerçevesinde pas trafiğini sağlamak konusundaki problemlerini acilen gidermek zorunda. Eğer doğru müdahaleler yapılmazsa teknik direktör Okan Buruk tarafından bu sorunlar kronik hale gelecek ve Galatasaray'ın sezonu kaybetmesine neden olacak. Yani bu Molde maçı bize sezonla ilgili çok önemli bir ipucu verdi. Acil müdahale, teknik heyet performansının arttırılması gerektiğini gösterdi bize. O bakımdan ben Molde maçından çıkartılacak bir değil birden fazla ders olduğu kanaatindeyim. Eminim Okan Buruk da bunun analizi, analizini yapacaktır. Yani sadece işte eksik olan oyuncularımız vardı. Yeni transferlerin pek çoğunu oynatamadık. Belli oyuncularımız e, kapasitelerinin çok daha altında bir e, form grafiğiyle oynuyorlar. Yüzde yüzlerinde değiller e, demek e, bir gerekçedir. Bu gerekçeleri sunabilirsiniz ama hiçbir gerekçe bu kadar kötü oyunu Molde gibi bir takım karşısında mahkum oynamayı açıklamaz bence. O bakımdan burada çok ciddi bir öz eleştiri yapmak gerektiği kanaatindeyim. Şimdi bakıyorum sosyal medyaya. Yunus Akgün harika bir oyun ortaya koydu ve Yunus Akgün bu oyunuyla, bu performansıyla e, Leicester City'ye verilmemeli e, görüşü dile getiriliyor. E, Okan Buruk da dün maçtan sonra yaptığı açıklamada e, böyle bir zeminde, yani suni çimde teknik kapasitesi yüksek oyuncuların bize çok fayda sağlayacağını düşündük. O yüzden Yunus'u tercih ettik. Çünkü Yunus teknik olarak e, çok başarılı bir oyuncu. Ayak tekniği çok iyi dedi. Hiç kuşku yok ki Yunus çok başarılı bir oyuncu. Bence normal doğal çimde de oynasa çok başarılı bir oyuncu. Ben e, Kerem'den daha yetenekli olduğu düşün, e, Kerem'den daha yetenekli olduğunu düşünüyorum Yunus Akgün'ün. Yani Kerem Aktürkoğlu'nu kastediyorum. En azından oyun bilgisi, futbol temel altyapısı açısından Kerem'den çok daha önde ama e, Yunus Akgün belli bazı şanssızlıklar yaşadı. Kerem ise sürekli üzerinde ısrar edildiği için e, hızını da kullanarak işte on birde oynamaya başladı ama ben bundan sonra Kerem'in de şansını bu performansla kaybedeceği, on bir şansını kaybedeceği kanaatindeyim ama Yunus öyle olmamalıydı. Yunus daha sürekli olmalıydı. Birazcık daha üstünde ısrar edilmeliydi. Çünkü Yunus e, nereye koşacağını, ne zaman koşacağını, topsuz alanda ne yapacağını, final noktalarında ne yapması gerektiğini bilen bir futbolcu. E, dün de bunu gösterdi fazlasıyla. Hem takım savunmasında vardı hem de hücum organizasyonlarında etkin olan oyuncuydu. Nitekim attığı gol sayılmadı. Mertens faul yapması, o da e, attığı gol de sayılacaktı ve Galatasaray daha farklı bir skorla, yani iki farklı skorla kazanmayı başaracaktı. Dolayısıyla Yunus hücum aksiyonlarında Icardi ile birlikte belirleyici oyuncuydu. Ama sadece bu performansından dolayı Yunus Akgün e, artık Leicester City'ye gitmesin, bu noktadan sonra Leicester City'ye vermeyelim demek çok yanlış olur. Çünkü Yunus sürekli on birde olamayacak Galatasaray'da. Neden? Çünkü Galatasaray Tete'yi aldı mı aldı. Dün oynadı. Eğer Tete'nin lisansı daha erken gelseydi e, Tete belki on bir oyuncusu olacaktı. Yani Yunus'un yerine Tete oynatılacaktı. E, Tete'nin dışında Barış Alper Yılmaz var mı sağ kenarda oynayabilecek? Var.
E, bunun dışında Hakim Ziyech'i sağ kenarda oynatabilir misiniz? Oynatabilirsiniz. Gerektiğinde Bakambu sağ kenarda oynatabilir mi? Oynatılabilir mi? Hücuma dönük kenar oyuncusu olarak sahada değerlendirilebilir mi? Kesinlikle değerlendirilebilir. Dolayısıyla bu oyuncu kadrosu içerisinde, bu bolluk içerisinde Yunus Akgün elbette ki rotasyonda süre alabilir ama e, ikinci, üçüncü yedek olarak kalabilir. Yani e, geniş zamanda sezonun genelinde unutulabilir. Yunus da bunu çok iyi biliyor. O bakımdan dün akşamki performansa aldanarak Yunus kararından vazgeçmiş değil. Leicester City'ye gidecek. Leicester City'ye gitmesinin şartları hakkında da bugün Galatasaray net bir tavır, net bir tutum ortaya koyacak. Leicester City'nin teklifi dokuz milyon euroluk satın alma opsiyonu. Eğer bu sene Leicester City Championship'te şampiyon olur ve tekrar Premier Lig'e yükselirse bu sezon zorunlu satın alma opsiyonu devreye giriyor. Yani zorunlu satın alma opsiyonunun devreye girmesi için gereken kriter şampiyonluk. Şampiyon olduğu vakit dokuz milyon euro artı bonus ödemeleri var. Bu bonus ödemelerini e, verdiği takdirde Leicester City e, Yunus Akgün'ün zorunlu satın alma opsiyonu devreye giriyor. Şampiyon olamadığını varsayalım Leicester City'nin. Championship'te kaldı. Eğer oyuncunun performansından, yani Yunus'un performansından memnun, memnunsa Leicester City teknik heyeti ya da yetkililer bu defa Leicester'ın da satın alma önceliği var ve zorunlu olmayan satın alma opsiyonunu kullanarak Yunus da devam edebilir. O nedenle bir sezonu kiralık, beş sezonluk anlaşma yaptılar Yunus Akgün'le Leicester City'li yetkililer. Bu Yunus Akgün'ün Leicester City'de kalma olasılıklarını güçlendiriyor. Leicester'da iyi bir kulüp, Premier Lig'de şampiyon olmuş bir kulüp ve Yunus için Championship'te oynamak da önemli bir deneyim ve Premier Lig'e çıkarlarsa, eğer şampiyonluk şansı, başarısı elde ederlerse kariyerinde çok önemli bir basamak olur. Yunus gitmek istiyor, gitmek istemesini de anlamak lazım. Bu noktadan sonra Yunus Akgün kalsın, dün akşam harika oynadı, böyle bir oyuncu kaçırılmaz demek yanlış olur. O kaderini çizdi. Bence Galatasaraylı yetkililer, futboldan sorumlu yetkililer de e, bu karara saygı duyacaklar ve Leicester City ile bu hafta içerisinde anlaşma yapacaklar. Yani zaten adım adım iki kulüp, Galatasaray ve Leicester City, iyi niyet gösteriyor birbirine. Bir e, kulüp bir adım attığında karşı kulüp e, yani e, örneğin Galatasaray olumlu bir adım attığında Leicester City bir olumlu adımla karşılık veriyor e, Yunus Akgün transferinde. Dolayısıyla ben herhangi bir anlaş, anlaşmak konusunda herhangi bir sorun olmadığı ve Yunus Akgün'ün gideceğini düşünüyorum. Leicester City'ye gitmesi gerektiğini de düşünüyorum. O yüzden bu kadar ayrıntılı bir biçimde bu meseleyi anlattım. Çünkü Yunus Akgün bu kadro aritmetiği içerisinde geniş sezon içerisinde sürekli on birde olmayacak. Hatta süre alması da yani istediği oranda süre alması da çok mümkün gözükmüyor. Leicester City'ye giderse hem kendisi açısından hem Galatasaray'ın hem de Türkiye'nin temsili açısından önemli bir örnek verebilir bu sezon Yunus Akgün. O bakımdan gidecek. Bir kez daha hatırlatıyorum. Leicester City şampiyon olursa dokuz milyon euro artı bir milyon euroyu içeren bonusları zorunlu olarak verecek Galatasaray'a ve satın alma opsiyonu zorunlu olarak kendiliğinden devreye girecek. Şampiyon olamaması durumunda da yine zorunlu olmayan bir biçimde sözleşmeye konulan satın alma opsiyonunu Leicester City kullanabilir. Eğer Yunus'un performansından memnunsa ben gidip orada gittiğinde orada başarılı olacağı kanaatindeyim Yunus Akgün'ün. Yunus'la ilgili gelişmeler bu yönde. Sergio Ramos'u soranlar ve bu transferde ne oldu diye merak edenler var. Ramos'un e, kriterlerinden bir tanesi Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde yer almasıydı. Galatasaray büyük ölçüde bunu gerçekleştiriyor. Çünkü üç ikilik bir e, galibiyet çok büyük bir avantaj ve rövanş maçında elli bin kişinin önünde doğal çimde Galatasaray'ın alışık olduğu zeminde Galatasaray çok daha farklı e, bir e, futbol oynayacaktır ki e, bu maçtan, yani Molde ile yapılan maçtan e, çıkartacağı büyük derslerde hiç kuşku yok ki Galatasaray'a e, artı olarak yansıyacaktır rövanş maçında. Bu hataları yapmamak adına önemli bir uyarı oldu bence Molde maçı. Ve tabii Zaha'nın da oynama ihtimali var rövanş maçında. E, çok daha farklı bir kadroyla sahaya çıkabilir Galatasaray. E, dolayısıyla, dolayısıyla Şampiyonlar Ligi'ne girdiği ölçüde, girdiği zaman büyük ölçüde de bunu gerçekleştirecek. Dünkü skor da bunu gösteriyor. Bize Sergio Ramos'la ilgili herhangi bir problem kalmayacak. Bir kez daha söylüyorum. Sergio Ramos Amerika Birleşik Devletleri'nden e, istediği teklifi alamadı. Avrupa'da küçük liglerden teklifler geldi ama bunları kabul etmedi. Sevilla'ya dönme ihtimali e, Başkan Carlos da açıkladı. Del Nido da açıkladı. E, mümkün değil çünkü Sevilla'nın verecek parası yok Sergio Ramos'a. Yani onun maaşını karşılayabilecek durumda değiller. Bono'yu on dokuz milyon euroya satmalarına rağmen bazı belli açıklarını kapattılar. E, e, Suudi Arabistan'dan gelen teklifler e, tatmin edici nitelikteydi. yirmi üç milyon euro teklif geldi yıllık maaş olarak Sergio Ramos'a, net rakamlar bunlar ama Sergio Ramos ailesi, eşi istemediği için gitmiyor Suudi Arabistan'a ve yarışmacı bir ligde, iddialı bir e, takımda, projesi olan bir takımda kalmak istiyor. Şu anda tek seçenek, e, en iyi seçenek, en iyi opsiyon Galatasaray ve Galatasaray'ın bu transferi bitirmeye çok yakın olduğunu düşünüyoruz. Elbette ki bu transfer dönemlerinde son saniyede bile direkten dönen transfer operasyonları oluyor. Yani imzalar atılana kadar yüzde yüz e, kesinlikle ya da işte mutlak bir biçimde konuşabilmek mümkün değil ama e, ben verileri alt alta koyduğumda Sergio Ramos'un dünden bugüne Galatasaray'a çok daha yakın olduğunu biliyorum. Bunun dışında Beratti ismi çok sık kullanılıyor. Neden? Çünkü Fransız basını iddialı açıklamalar yaptı Beratti'nin transferiyle ilgili olarak. Galatasaray bu transferde çok yoğun bir çalışma yürütüyor. Yoğunlaştı Beratti'nin transferi üzerine deniyor ama Beratti'nin Paris Saint-Germain'den çıkma ihtimaline karşılık Suudi Arabistan seçeneği var ve elbette ki Beratti'nin gideceği başka bazı takımlar da var. Yani Manchester United'ın da onun transferiyle ilgilendiğinden bahsediliyor.
E, Beratti bir seçenek Galatasaray için ama çok daha güncel seçenekler olduğu kanaatindeyim. Bir kez daha söylüyorum, dün söylediğim Rabiot önemli bir seçenek orta saha transferi için ki dün bir kez daha gördük. Sergio Oliviera gol atmış olmasına rağmen oyun içerisinde Galatasaray'a katkısı minimum düzeyde kalan bir futbolcu. Dolayısıyla Galatasaray'ın onun yerine bir futbolcu alması büyük bir önem arz ediyor. Şimdi sizlerden gelen sorulara yanıt vermek istiyorum. Kemal Akarsu eyvallah abi demiş. Çok teşekkür ederim. Selami Can Kispet severek bekliyoruz demiş. Çok teşekkür ederim. Mehmet Çolayır'ın bir e, mesajı var. Günaydın, Frankfurt'tan selamlar. Ramos hakkında bilgi verir misiniz? Az önce verdim Mehmet Bey. Frankfurt'a selamlar. Ee, Uğur Atayufuk Atayufuk Özgür Bey iyi yayınlar. Galatasaray'ın kötü oyununa rağmen galip gelmesi çok önemli. Okan Hoca çok eleştiri alsa da yeni gelen oyuncularla üst seviyeye çıkacaktır. Ancak takım bu tarihe kadar daha hazır olmalıydı diyor. Haklısınız, doğru bir eleştiri. Büyük takım refleksi böyle bir şey olsa gerekir. Çok kötü oynadığınız bir maçı bile kazanabiliyorsanız büyük takım olduğunuz gerçeği ortaya çıkıyor bence. Ama Okan Hoca da performansını arttırmalı. Elbette ki Galatasaraylı futbolcular ya da Galatasaray futbol takımı istenilen düzeyde değil. Bu sezonun bu aşamasında daha iyi bir seviyede olmaları gerekiyordu ama Okan Hoca da bence istenilen seviyede değil. Okan Buruk'un da performansını arttırma zarureti var. Ee, kötü bir performans sergiliyor. Ve oyuncu değişikliklerinde, oyuncu tercihlerinde bence çok ciddi hatalar yapıyor. Çok geç kaldı e, oyuncu tercihlerinde. Yani Mertens'te ikinci yarıya çıkması başlı başına büyük bir hata olarak gözüküyor bana göre. Hoş geldin Özgür. Hayret ediyorum Kerem'e neden bu kadar sabretmek zorundayız? Okan Hoca'ya birisinin Kerem'in kötü oynadığını söylemesi lazım diyor Öner Gökçe. Aynı fikirdeyim. Bunu defalarca söylüyorum ama Kerem'le ilgili kişisel bir sorunum var e, diyenler oluyor. Hiçbir kişisel sorunum yok. Kendisini tanımam. Ondan sonra saygı da duyarım. E, ama e, ben onun futbol anlayışını ya da futbol oynama tarzını kesinlikle ben beğenmiyorum ve Galatasaray'a e, çok büyük zarar verdiğini düşünüyorum. Başına buyruk oyununa, oyun disiplininden uzak hareketleriyle dün de çıkarken suratını ekşitti, kaş göz hareketi yaptı biliyorsunuz. E, bu da e, kabul edilebilecek nitelikte bir davranış değildi. Yani beni nasıl oyundan çıkartırsın der gibi bakıyor. Yani bu da onun mental anlayışını ortaya koyuyor ki e, böyle futbolcular arasındaki çekişmelerde de hep e, Kerem'in ismi geçiyor. Sadece Marcao ile yaşadığı olayı kastetmiyorum. Ondan sonra yaşadığı pek çok olay da var. Yani ben biraz davranışsal olarak da eleştiriye açık bir tarafının olduğu kanaatindeyim Kerem Aktürkoğlu'nun. Yunus Kızılkan, Icardi başka bir seviye abi, çok başka diyor. Hala yüzde ellisiyle bile oynamadığı halde, yani şu ana kadar yüzde ellisine bile ulaşamadığı halde Icardi bunları yapıyor. Özel bir futbolcu gerçekten. Ee, çok önemli bir golcü. Gerçek bir golcü bence. Özgür abi Ramos ve Beratti'de durum nedir demiş Kemal Akarsu. Açıkladım az önce Kemal. E, Beratti bir transfer opsiyonu ama e, Ramos kadar güncel bir transfer seçeneği değil Galatasaray adına. Serkan e, Özcan Ramos bence gelecek. Nelsson da iyi fiyata Serie A ya da e, Premier Lig'e satacaklar diyor. Umarım dediğin gibi olur Serkan. E, Ulaş Mavi Usta yayını beğenelim demiş. Çok teşekkür ederim Ulaş, e, gönderdiğim mesajlardan dolayı.
E, Serkan Özcan bu sene Allah'ın izniyle yine şampiyon olacağız. Tartışmasız Türkiye'nin en iyi takımıyız diyor. Tabii seviyeyi arttırmak lazım. Oyun seviyesinden bahsediyorum. Oyuncular çok iyi de. E, Fener'de yedek kaleci nasıl e, United'a gider aklım almıyor. Tabii bir menajerlik başarısı olarak kabul etmek lazım ama sadece Altay Bayındır'ı Fenerbahçe'de oynadığı maçlarla sınırlı görmeyin. Manchester United gibi büyük kulüpler milli takım düzeyinde oynanan maçları da yıllara yayılan bir süreçte takip ediyorlar. Yani Altay'ın çok uzun süredir takip edilen bir futbolcu olduğunu, alt yaş gruplarında milli takımda oynadığı maçların da takip edildiğini hatırlatmakta fayda var. E, Torreira ile ilgili bir soru var. Ayhan e, Şenyay'la E, Torreira e, yedeğini hemen alması gerekiyor diyor. Sadece Torreira'nın yokluğuna bağlamamak lazım Galatasaray'ın dün akşamki kötü görüntüsünü. Torreira olsa elbette ki Galatasaray daha derli topludur, defansif açıklarını kapatır vesaire ama e, Torreira olmasa bile Galatasaray'ın Kaan Ayhan gibi bir seçeneği var. E, en azından Kaan Ayhan tercih edilmeliydi. Ya da işte Kerem Demirbay oyuna girdikten sonra biraz daha hareketlilik gösterdi. E, Sergio Oliveira'nın yerine Kerem Demirbay tercih edilebilirdi ya da Mertens'in yerine tercih edilebilirdi. Ama e, bence çok ciddi tercih hataları yapıldı. Yani Torreira varsa Galatasaray iyi, Torreira yoksa Galatasaray kötü demek. Galatasaray'ın dün akşam sergilediği kötü takım oyununu, e, yani Molde'ye karşı oyunun belli bir bölümünde e, resmen mahkum oynamasını açıklamaz bize ya da gerçeği görmemizi engeller. Sadece Torreira'ya bağlı değil. Teknik direktör performansına, takım konseptine de bağlı. Galatasaray'ın dün konsept, konsept açısından çok ciddi bir problemi vardı. Ne oynamaya çalıştı Galatasaray? Yani bildiğimiz hücum sürekliliğini sağlayan e, takım hüviyetinde olacaksa eğer Galatasaray niçin bu kadar pas hatası yaptı? Bu kadar pas hatası yapıyorsa niçin oyuna müdahale edilmedi? Yani konseptin, oyun planının işlemesi için niçin bir teknik direktör müdahalesi gelmiyor? Bütün bunlar sorgulanmalı. Torreira olsaydı e, başka olurdu, Galatasaray bu kadar zorlanmazdı demek e, ortaya çıkan teknik direktör performansı ile ilgili sorunu, ortaya çıkan bireysel oyuncu performansı ile ilgili sorunu, ortaya çıkan e, Mertens sorununu, Oliviera sorununu, e, defanstan top çıkartırken birinci bölgede çok kritik pas hataları yap, yapılması ile ilgili sorunu görmezden gelmek demek, aldatmak demek. Yani kendimizi aldatmak anlamına geliyor. O yüzden Torreira önemli bir oyuncu, hakkını vermek lazım ama Torreira'ya bağlamamak lazım dünkü kötü oyunu. E, bunu yaparsak eğer gerçek futbolun gerçeklerinden uzak davranmış oluruz. Çok popülist bir yaklaşım olur. Ben bunu kabul etmiyorum. Soner'den bir mesaj var. Soner Ünver sekiz numara için çok geç kalındı. Yeni transferlerin hazır olması için birkaç haftaya ihtiyaç var. Bu dönemi en az puan kaybıyla geçmemiz şart. Yoksa Fenerbahçe'ye yakalanmamamız, yakalamamız e, çok zor olur. Selamlar demiş. Böyle bir eleştirisi var. E, Berkan'la olmuyor demiş. Berkan yani defansif orta saha oynayabilecek bir oyuncu değil ki. Hele böyle fizik gücünü iyi kullanan, sahaya iyi yayılan rakipler karşısında Berkan'la oynayamazsınız zaten. Yani orada Kaan Ayhan var. Hem uluslararası tecrübesi var, hem ayak tekniği çok iyi, oyun bilgisi iyi, pozisyon alıyor, gol pası veriyor, defansif işlevi var, stoper gibi topu, hava toplarına çıkıyor. Yani Berkan'la olmaz bu. Berkan'la başlanmaz yani.
E, Kaan Ayhan varken hele bunu hiç yapamazsınız. Hadi Kaan Ayhan gibi bir oyuncu yok elinizde. Zorunlu kaldım, Berkan'la başladım diyelim. Bu bir gerekçe olur ama öyle bir gerekçe sunamazsınız çünkü Kaan Ayhan var. Yani oynatabileceğiniz oyuncu. Emrah Mustafa Fenerbahçe'nin transferlerine hiç hayra alamet, alamet görmüyorum. Çok maliyetli transferler, bir Galatasaraylı olarak üzülüyorum demiş. Fikrini beyan etmiş. Yunus hücum haricinde kötüydü diyor U K. Ee, evet, bu bir eleştiridir. Saygı duymak lazım. A Y L Z on. Yunus'a verilen şans kimseye verilmedi. Kesinlikle Galatasaray seviyesinde değil. Yani bu da bir eleştiri olabilir. Saygı duymak lazım eleştiriler ama Yunus bence çok iyi bir oyuncu. Oyun bilgisi Kerem Aktürkoğlu'ndan daha iyi ama Yunus'un Galatasaray'dan ayrılması gerekiyor artık ve Leicester City çok iyi bir şans. O da bunun farkında e, ve gitmesi gerekiyor Leicester City'ye. E, Yunus da zaten gitmeyi istiyor. Ve Galatasaray'ın da son dakikada fikrini değiştirmemesi lazım Galatasaraylı yöneticilerin. E, bence az önce de bahsettiğim gibi anlaşma şartları da gayet iyi. E, gitmesi lazım. E, son dakikada anlaşmadan caydık denmemesi lazım. Yunus Akgün ile ilgili olarak Leicester City ile e, yapılan müzakere sonuca erdirilmeli. Yeni geldi Galatasaray, sabaha karşı altı buçuk gibi İstanbul'a ulaştı Galatasaray kafilesi. Sanırım akşama doğru Yunus Akgün'le ilgili çok daha net konuşma fırsatı elde edeceğiz. Mustafa Durmuş, Yunus Kerem hiç defansa yardım etmedi. Kerem ileride yoktu. Berkan bu takımın oyuncusu değil. Orta sahaya rakipler direkt geçiyor. Orta sahaya rakipler direkt geçiyor. Tüm toplar defansımıza ne yapsın Nelsson Bardakçı nereye kadar demiş. Ve Engin Avan, Ramos Galatasaray'ın başına bela olacak diyor. Olacak bu adamı almayın demiş. Evet, Ramos'a karşı çıkanlar da var ama ben Ramos'un Galatasaray için çok iyi olacağı kanaatindeyim. Eko Çelebi, Ramos kesin gelmesin, takım dengeleri iyice bozulur. Yunus ilk fırsatta gitsin diyor. Ramos sadece bir vitrin demiş Neo Chromine. Ee, ona vereceğim paraya genç dinamik bir defans, hatta iki sağlam orta saha alınır. Ne Talisca ne Ramos. Onların yerine üç oyuncu alınır e, demiş. Bu da tabii e, saygı duyulması gereken bir eleştiri. Ramos gelirse Nelsson kesin gider mi demiş. Nelsson'un kesin gitmesi için Nelsson'la ilgili olarak kesin ve tatmin edici bir teklifin olması lazım. Şu ana kadar böyle bir teklif yok. Ulaş Mavi Usta abi, Yunus senin fikirlerini yüzde yüz doğrulayan bir performans sergiledi ve yine kesinlikle haklısın, gidip on birde sürekli oynayacak bir takımda oynamalı demiş. Ulaş da aynı fikirdeyiz. Ee, ben de aynı düşüncelere sahibim. Seyfettin Can, Mitsuo Berkan yerinde oynar. Oluşu Berkan'dan iyidir diyor. Kesinlikle yani en azından Mitsuo ile başlamalıydı Berkan yerine. Ben de aynı kanaatteyim. Anıl'ın bir mesajı var. Anıl Kuloğlu, Okan Hoca'nın hakkını yiyemem ama bu kadro tam Fatih Hocalık demiş. Tabii yani Okan Buruk'un da takımı iyi çalıştırdığını göz ardı etmemek lazım ama o oyuncu tercihleri ve e, oyuncu değişiklikleri ilgili eleştiriyorum ben E, Okan Hoca'nın performansını. Özgür abi, bu Belhanda Oliveira'dan daha iyi, ne düşünüyorsun demiş. Katılmıyorum elbette ki Belhanda söz konusu olduğu zaman yani Ben iyi oyuncu kriterlerinden bahsedemiyorum maalesef. E, Adana Demirspor'da işte bazen gol yollarında e, kendini gösteriyor ama e, attırdığı golden çok daha fazlasını da rakibe hediye ediyor. Yani e, pozisyon vermesini, kontratak yemesine neden oluyor. Çok kritik pas hatalarıyla Belhanda. Furkan Çetin, Tete Zaha yerine yazılmadı mı abi? İkinci maçta nasıl oynayacak diyor. E, yani Zaha, e, evet doğru söylüyorsunuz. Tete'nin listesi çıktıktan sonra Zaha'nın yerine e, UEFA listesine bildirildi. Muhtemelen doğru söylüyorsunuz. O noktada Zaha'nın Şampiyonlar Ligi grup aşamasında e, olması mümkün. E, yani bir ikinci listeye yazılacak. E, yirmi dört saat kala en son listeler verilebiliyordu. Dolayısıyla Zaha e, listeden çıkartıldı. Doğru söylüyorsunuz bu noktada. E, ama sakatlık açısından bir problemi yok. Lig maçında oynayabilir e, Zaha. Onu söylemeye çalışıyorum. Altan Erkan, e, Altan e, Özgür Bey, Okan Hoca kendi ayağına çelme takıyor. Kaan Ayhan İtalya'da yapmış. Berkansa Almanya yapmış. Okan Hoca Kaan Ayhan'a neden güveniyor? O zaman neden aldırdı diyor. Ben de anlamıyorum niye Kaan Ayhan'ı sürekli e, yedekte tutmayı tercih ediyor. on bir oyuncusu olarak düşünmüyor. Bu da sorgulanması gereken konulardan bir tanesi. E, Yasin Özbey'in e, bir mesajı var. E, takip edelim ve beğenelim diyor. Çok teşekkür ederim. Bir başka mesaj da Scorpion'den gelmiş. Özgür abi iyi yayınlar. Özgür iyi yayınlar kardeşim. Orta sahaya en az iki tane sağlam orta saha şart değil mi? Galatasaray'ın böyle bir çalışması var. Doğru söylüyorsunuz. Abi Oliviera yürüyor sahada, yürüyor son dönem Selçuk İnan gibi. Evet, ben de e, takım oyunu açısından Oliveira'nın sıfır katkıyla oynadığı kanaatindeyim. E, buna oyun derseniz elbette ki. Bugün de e, sabah yayını itibariyle süremizin sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim. Beğendiğiniz için, yayınımı desteklediğiniz için. Akşam saat on sekizde on dokuz arasında tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.